Merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Eren. Yani Kartal Eren. Bugün bugün ben elim diye çektim. Efsane bir takdir ediyorum. Oyunu oyunu açı, oyunu linkte bulabilirsiniz. Yani linkte kadar adını koyduğumuz yerden koyabiliriz. Like, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kaynaklar indirildikten sonra herkese görüşürüz arkadaşlar. Kaynaklar indirildikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz gibi kaynaklar indirildi. Şimdi oyuna başlayalım. Biraz takılın. Böyle arkadaşlarla oynamak takılmak. Ya bir takılın tanklarını. Şurada da gördüğünüz üzere mermi değiştirme var. Burada sırada konuşarken bir adam gördüğünüz üzere bir tane adam ses yapıyor işte arada sırada. Neyse arkadaşlar, ben sizinle tankta nasıl oynamanız gerektiğini anlatmaya gelmişiz. Anlatalım madem. Nedense genelde az canınız kaldığında pek öyle çok hasar görmüyorsunuz aniden. Yani öyle bir şeye dön, öyle bir şey oluyor. Patlamıyorsunuz. Yani orada öyle bir özellik var. Tanklarınız arada sırada farklı ve farklı ülkeler var. Yani şu anda biz kıskaca alınmış durumdayız. Her taraftan ateş ateş altındayız. Ne yapacağız? Tabii ki savaşacağız, direneceğiz. Zırhını delmemiş. Destek takım geldiğine göre palete palet kırmışlar. Böyle arada sırada palet kırmak falan da oluşuyor. Kendinizi iyileştirmek için parçalar tamir oldu diye. Ona dikkat edin. O bir yalan tabi tamına. Aslında hiçbir şey olmuyor. Adam paletine kritik hasar yaptığımız gibi kırmızı böyle nişanlarda kırmızı alanlar kırması çok zor yerlerdir. O nedenden kırmızı olmayan yerlere fena bir şekilde vurunuz.
Ben palete de kır, palete genelde ateş ettiğinizde palet kritik hasar alıyor. Ya, ya kırılıyor ya da kritik hasar alıyor dediğimiz gibi. Bakın mesela bizim palet kırılmamış. Kafanızın dönmesi biraz geç oluyor ama aniden ateş ettiğinizde merminin dolmasını beklemeniz gerekiyor. Nedense siz genelde oynarken ölmüyorsunuz. Ka- zaten he, buradaki her şey bot. Buradaki her şey bot olduğu için bot olduğu için bu nedenden dolayı patlamalar gerçekleşmiyor. Gördüğünüz üzere kırk sekizde kaldık. İstediğiniz gibi ölmüyorsunuz.
Bakınız, cimrisi olan, cimrisi olmayan, cimrisi olup düşen fiyatlara haber alan, cimrisi olmayıp
Gördüğünüz üzere bu tank ben bu tank ben ölmezken bu tank patlıyor tabii ki de. Arkadaşlar ben bu tankları öldürmekle fazla uğraşamayacağımız için beyaz bayrağın olduğu yere gidelim bence. Ne dersiniz?
İz miz bırakmam. Hatta solunumu da rahatsız etmem diyor. Sıkıyor bence.
Arkadan da bana ateş ediyorlar hala.
Boşa sıkmıyormuş.
Neyse biz derhal palet palet kırmışlar ya Rabbim ya Resulallah. Böyle bizi takip ediyorlar ama korkmayın. Hiçbir şey olmuyor. Siz beyaz bölgede istediğiniz kadar bekleyin. Risk almanıza gerek yok. Ama patlamıyorsunuz. Bakın bizim bot burada dona kalmış. Adam böyle gördüğünüz beyaz bayrağın burada süresi dolana kadar beklerseniz eğer buradaki her şeyi bitiriyorsunuz.
Dardanel Fish Fingers yemek tertemiz denizlerden ister kızart
Arada sırada tanklarla savaşarak da işinizi görebilirsiniz.
hem protein hem de omega üç deposu. Çocuklara parmaklarını yediren lezzet Dardanel Fish Fingers. E anneler siz de buyurun.
Aktif Yaşat Plus, bağışıklığını destekleyen iki kat probiyotik.
Şu anda
Hemen dene, bağışıklığını destekle.
adam hep hareket ettiği için ateş edemiyoruz.
yirmi sekiz Nisan bir Mayıs tarihleri arasında A yüz bir'de ithal muzun kilosu on dokuz lira doksan beş kuruş, avokadonun adedi yedi lira doksan beş kuruş.
yüzde yüz olunca arkadaşlar oyunu kazanıyorsunuz ya da karşı takımdaki tüm tankları yenmeniz, yenersiniz.
on vitamin ve üç mineral içeriğiyle çevrilebilir Protein Ocean Smart Gummies multivitamin.
Böyle oyunu kazanabiliyorsunuz.
Çocukların iyiliğini düşünen annelerin destekçisi.
Ben size bayrağı tercih ediyorum çünkü daha hızlı oluyor.
Annelere destek.
Gördüğünüz üzere burada çok uğraşıyorsunuz.
Çamaşır suyu beyazlarımızı zamanla sarartırken sık yıkama ve yüksek sıcaklık yıpratır.
Adamın kırk yedi canı kaldı. Bizse üstü ele geçiriyoruz zaten.
Uzun süreli beyazlık için Vanish Gold Kristal Beyaz kullanın.
Yani gördüğünüz üzere düşmanın tüm tanklarını yok ettik.
Vanish soğuk suda bile lekeleri çıkarır. Beyazlar ellinci yıkamada bile bembeyaz kalır.
O nedenden dolayı kazandık.
Her yıkamada deterjanınıza Vanish Gold Kristal Beyaz ekleyin. Beyazlarınız uzun süre beyaz kalsın.
Yeni videolarda arkadaşlar Muhammed Emin'le beraber olacağımız için görüşürüz.
İşte tuvaletinize maksimum parlaklığı getiren icadım.
Bay bay.
Ama Bref'le daha
Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ortak Kartal her zaman, her daim, her gün bir video yollayacaktır. Bunu unutmayınız. Ortak Kartal. Kara Kartal'da abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.